VS atmıyorum canım benim. Oha. Hassasiyetime bak. Lan bu ne?
Team match, let's go.
Abi sen misin? Vural abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Vural abi sen misin? Vural abi.
Dur dur. Benim ama değilim şu an.
Vural abi.
Efendim.
Dur ya ben de duyacağım.
Oğlum bir git ya, bırak.
Vural abi mikrofonu açar mısın?
Oğlum bu ne?
Ya bırak şunu be.
Dur be.
Görev yapıyorum ya. Git oyununu oyna.
Hani bulutta lan? Ha.
Abi gerçek misin abi?
The blue team has scored for the first time!
Ya oğlum bir durun, illa içinizden geçeyim ya. Üf. Hemen vuruyor topiklere bak ya.
Eren şu anda gerçek şey Vural Üzül'e geldi. 4 vs 4'te denk geldi. Şu anda Eren'in takımında.
Oğlum.
No mercy!
Bu mu lan acaba?
Gerçek.
Gerçekten 98 puan level.
Adam pustu pustu aldı lan beni. Mobil ayarlarım kalmış ya. Telefondan anlatıyor birilerine adam, duyuyor musun?
Nice shot!
Ne?
Dead!
Çocuk pardon.
Cover me!
Eren canlı yayındaymışsın.
Yine zaten. Ananı satayım.
Eren
Çocuk ritimli bir şekilde ananı satayım diyor. Kanka öl kanka.
Eren bana videosu çek.
Nice shot!
Ma.
Eren.
I need a weapon.
Kill!
Oğlum düzgün oyna o zaman.
<laughs>
Mikrofon aç.
Killing spree for the blue team!
Abi canlı yayında mısın abi?
Çocuk.
Abi canlı yayındasın değil mi abi?
Çocuk diye.
Abi bir kere mikrofonunu aç, sesini duyayım be.
Açacağım canım benim, bir dakika dur. Biraz daha sen o müziği söyle de.
Target down!
Senden biraz daha müziği dinleyelim.
Abi bir kere sesini açtı be.
Biraz müzik söyle.
Dead!
Bak nereye yatmış bak. Bak hele şuna bak bak.
Abi arkadaşlık isteğimi kabul eder misin abi ya?
Kill!
The blue team is in the lead.
Tamam tamam. Abi arkadaşım ya yayınını izliyor şu anda.
Killing spree for the blue team!
Ah be.
I need a weapon.
Oğlum.
Cover me!
Şansa bak ya.
Aa, ben onu vuramıyorum, o beni nasıl vuruyor lan?
Ne söyleyecekmiş? Eren müzik verecekmişim.
Neden?
Bak söylüyorlar, Eray müzik verecek misin?
Beni al ya götür ya da gel. Yok söyleyemem ben ya. Nasıl ölmedi ya?
Target down! Reloading!
Abi rezil olacağım ya, yapma.
Lan ne rezil olacaksın, çok tatlı söylüyor. Kardeşim kolay gelsin. Alo.
Abi sağ ol.
Abim ne güzel şarkı söylüyorsun lan sen öyle.
Expired!
Vural abi nasılsın?
Killing spree for the blue team!
Demin ne diyordun?
No mercy! Great! You're about to win!
Vural abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim paşam, teşekkür ederim.
The blue team is about to win!
Sizler nasılsınız?
İyiyiz abi, seviliyorsun.
Enemy down!
Killing spree for the blue team!
Teşekkür ederim canım benim, çok sağ ol.
Abi bir kere lobimize gelip bizi arkadaş ekler misin?
Lobinize gelirim de sanırım yerim dolu.
Blue team victory!
Tamam.
Nasıl geleceğim lobinize? Dur tavuk atayım, oradan beni çağırın.
Tamam. Serdar abi maçtan çık, lobiye gelecek, bizim lobiye gelecek. Troll lobiye.
Giriyorum.
Kanka tamam da vektörü 6x takılı olduğunu bilmiyordum ki kanka. Kanka haklısın da kanka.